Herkese hayırlı günler. Bugün size bolus vitamin hapını tanıtacağım arkadaşlar. Bir hayvanın gün içerisinde alması gereken vitamin, mineral, iz elementlerin hepsini içinde bulunduran bu vitaminimiz arkadaşlar, özellikle 6. ayını doldurmuş bütün hayvanlarımızda çok rahat kullanabiliriz. İkişer tane olma şartıyla boğaz yolundan bir aparatla mideye gönderilerekten kullanılan bu vitaminimiz arkadaşlar, hayvanlarımıza 6 ay boyunca başka bir dışarıdan herhangi bir vitamin, mineral veya enerji almasına ihtiyaç duymayacaktır. Hayvanlarımız daha erken büyüyecek, daha erken gelişecek, daha serpili, daha boylu olacaktır. Ve özellikle düvelerimizde arkadaşlar yumurtalıklar daha erken gelişecek, daha olgunlaşacak ve erken zamanda bursamaya başlayacaktır arkadaşlar. Ve besicilik yapan arkadaşlarımızın da besi hayvanlarında 6. ayını doldurmuş erkek hayvanlarımızda çok rahatlıkla kullanabileceği, yine aynı şekilde boğaz yolundan kullanaraktan arkadaşlar hayvanlarımızın yine 6 ay boyunca herhangi bir dıştan müdahaleye ihtiyaç duymadan hayvanlarımızın, besi hayvanlarımızın daha etli, daha sallı, daha boylu, daha gelişken, daha iri olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Özellikle bir de doğum yapmış, yeni doğum yapmış hayvanlarımızda arkadaşlar, ineklerimizde birkaç gün doğumdan birkaç gün sonra, 3 gün sonra olur, 4 gün sonra olur arkadaşlar. Yine iki tane olma şartıyla aynı şekilde kullanırsak hayvanlarımız laktasyonunu, yani fresh laktasyonunu daha uzun, daha verimli, daha sağlıklı ve kilo kaybetmeden ve herhangi bir vitamine ihtiyaç duymadan arkadaşlar geçirmeye devam edecektir. Ve arkadaşlar 40-45 gün sonra hayvanlarımız bursamaya başlayacak, yumurtalıkları gelişecek. Yumurtalıkları geliştiği için Allah'ın izniyle tohum attığınızda da arkadaşlar herhangi bir sıkıntı olmadan hayvanımızın gebe kalma ihtimali yüksek olacak.